O zaman 3 farklı tekrar sizin kullanımda kapanacak, bilginiz olsun. Yağmur veya soğuk.
Ara tatilde annemle babamla babaanneme gittik, anneanneme gittik. Bayram tatilinde de bayağı bir şeker topladım. Ödevleri yaptım, kitap okudum. Okulu evet çok özledim.
Okullar tekrar başladı. Mutlu musun?
Evet, çok mutluyum.
Bayramlaştık. Sonra kuzenimle beraber oyunlar oynadık. Sonra kardeşim var benim. Küçük, 3 yaşında, onunla ilgilendim. Ve öğretmenimin verdiği ödevlerimi yaptım. Arkadaşlarımla sohbet edip ve bizim sınıfımızda kutu oyunları var. Onları oynamayı düşünüyoruz.
Mutlu hissediyorum.
Hı hı. Neler yapacaksın arkadaşlarına, anlatır mısın bize?
Eğlence. Başka ne yapayım?
Ben o şey oynadım. Oyuncakla da oynadım.
Hı hı.
Anne de markete gittim.
Özel. Ha, teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşürüz. İyi dersler.